Bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben Sami, YouTube kanalının boss'u ve Nani ile bir Brawl Stars videosu. Bakalım kazanabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, Carl'ı şu an kill yaptık.
Box'tan bakayım.
Çok happy'ymiş. Evet, El Primo orada saklanıyor. Evet arkadaşlar, El Primo yok edeceğiz gibi. Ve El Primo'yu yendik. Bayağı sıkı vuruyor arkadaşlar. altı bin falan yani hasar veriyor bayağı. Şunu mesela tek vuruşta yeneriz. Evet arkadaşlar, yendik. Kendisi bulutlarda öldü, çok saçma. Öbür videomuza bekliyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın.